Her şey de güzel yetişir burada. Lezzetlidir domatesi, karpuzu.
Yetişir ya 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 ya. Türkiye varamadık bu çocuk. Çocuğum var, ikisi Kırcalı'da, biri Basra'da.
Hayvanlar da otluyor. Bayağı da bir hayvan var etrafta. Baktık danalar gidiyor geliyor.
Çalışıyorlar. Çocukları büyüttük, askere verdik, okuttuk, ev verdik.
Geçmişte daha keyifliydi değil mi buralar? Özlüyorsunuz o zamanları.
Unutulmuyor o çocuk. Koca mahallede en ihtiyar.
Almalı'nın Balkanların kurdu diyorum ben ona. Veli abi. Gezdir bana biraz köyü ya.
De.
Burası okul mu?
Defte.
Merhabalar teyze. Amca nasılsınız?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim kızım var Bursa'da. Fatma Köroğlu göz doktoru. Tanıyor musun Kemal Köroğlu kocası?
Bizim takipçimiz çok ulaştırdılar yani onu.
Benim
Emine teyze selamları yolladı kızına.
de var kızı.
Ben de var kızım orada.
Bursa'da değil mi? YouTube'da Kırcaali yaz, biz çıkıyoruz zaten. Çıktı mı?
Türkçesi Yeni Cuma, Bulgarcası Ravi.
Bak konusu, de bak de bak. Bak bak.
<laughs> Çıktı mı? Kırtıl gibi yiyecek. Videolarımız böyle.
Yakında evet.
Görmüşsünüzdür çünkü çok uzak değil değil mi Hüseyin orası?
Burada korkma sen seni.
Seviyor musun köyü?
Hizmet var bizim. Hiç var.
Kayalar varmış Hüseyin bize.
Köyden.
Ama Hüseyin'le durmak yok. Eski Ladalardan. Epeydir görmedik. Bizde de vardı bu Ladalardan. Buranın ünlü yeri Harmankaya. Arkadaşım Hüseyin. Ravenli arkadaşım. Şansa bak ya. Vallahi billahi. Aşağı doğru. Oo. Bir şey demek ister misin?
Ha.
Şimdi Güler kardeşimizin anne babası da vefat etmiş değil mi? Babası bakıyor, annesi yok. Biraz zor durumdalar.
Ha.
Bir tane de kız kardeşi var Asiye diye. O da tekerlekli sandalyede. Destek yapmak isteyen varsa ulaşabilirler. Raven köyünde kendisi zaten. Let's Go buradan herkese selamlar. Yine çok güzel bir köyde durduk. Köyün ismi Raven. Tabelası da şurada. Ama Türkçe ismini bilmiyorum. Köyü dolaşırken gördüğümüz kişilere soracağız. Bakalım köyün ismi neymiş. Ama ben ilerliyorum, gelirsin arkana. Gün batımında çok güzel, daha güzel gözüküyor etraf. Bütün güzel Bulgaristan köyleri gibi. Bu köyümüz de müthiş gözüküyor. Huzurlu. Buralarda zaten durmayı düşünmüştük baştan. Gidelim bakalım, orada oturan yaşlılar var. Onlarla biraz muhabbet edelim. Merhabalar, iyi günler. Nasılsınız? İyi Allah'a şükür. Raven galiba köyün ismi değil mi? Raven.
Ya.
Türkçe ismi ne diye geçiyor?
Türkçesi Cuma yanı.
Cumayanı.
Ya. Ya.
Ha, buraya istemişlerdi ya.
E neresi bu çocuk?
Bursa.
E Bursa'da nereye gitti?
Görükle. Babam Almalı'dan, Eridere'den.
Ha.
Yabalkoves bilirsiniz belki.
Ha, ya ya ya.
Annem de Kırcaali'den.
E?
Yukarı Salifler diye geçiyor. Salifler bölgesinden.
Ya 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 ya.
Seni yapacağız.
Ha işte öyle. Geçerken çekelim dedik köyü. İleride bir köy var. İsmi Nanovitsa diye geçiyor galiba.
Ya.
Ali Bey Konağı.
Ya. Aşağıda Ali Bey.
Evet, oraya çektik biz de.
Ya.
Dönerken de burası hoşuma gitti dedim. Çekeyim bakalım nasıl bir yermiş.
Bizim barış hoş zaten.
Güzel gözüküyor çok. Merhabalar, hoş bulduk abla. İyi Allah'a şükür, sizleri sormalı.
Öyle desene sen. Sen çekeceksin ama çiçek vaktinde nasıl olur abi bunlar? Bu sene yok.
Gene güzel ya, yeşillik böyle, ben seviyorum.
Yeşillik yeter. Zaten yeşillikte yaşarız bu çocuğumuz.
Vallahi çok güzel.
Ya.
Her şey de güzel yetişir burada. Lezzetlidir domatesi, karpuzu.
Yetişmedi ya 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 ya. Suyumuz da var, bereket versin. Ya.
Tatul'a da yakın.
Ha?
Tatul var burada bir tane.
Aşağıda Ya.
Aşağıda mı kaldı o? Oraya gelmiştik biz, annemlerle geldik daha önceden.
Ee?
Orası da çok güzel bir yer. Evet. Var mı öyle çekilecek başka güzel bir yer buralarda? Hani tarihi olur. Uzak mı? Harmankaya.
Hayır orada.
Ben götürmez.
Açık.
Sonra belki gideriz bakalım. Şimdi gün batımı da yaklaştı.
Ya. Ya.
Birazcık göstereceğim. Şurası market herhalde değil mi? Tatul yazıyor karşıda.
Tatlı şimdi orada.
Ha, magazinler yukarıda.
Baştan oraya işledi de karısı vefat etti de şimdi işlemiyor bu ora.
Evet. Türkiye'den mi gidip geliyorlar genelde yoksa burada mı yaşıyorlar?
Ya. Kim?
İnsanlar, köy halkı.
İnsanlar gitti, gittiler be ya. Gittiler yaz günü bu oraya yaşıyorlar.
Yaz günü burada.
Te, te karısı kızın var, te bu oraya, te bu ev.
Hı hı.
Uyu var yanında. Eh, dur.
Gittiniz mi teyze hiç Türkiye'ye?
Türkiye varamadık bu çocuk. Ben çocukken bu oralara giderim.
Ha, Türkiye'de var ama çocuklar değil mi?
Türkiye'de yok.
Yok mu?
Yok. Akraba var da var.
Hı.
Çocuk, üç çocuğum var.
Çocuklar nerede?
İkisi Kırcaali'de, biri Vasfan'da.
Ha, iyi gene yakınsın Kırcaali'de.
Ya. Hadi her gün gelirler. Dün iki, üç araba geldi dün.
En güzeli. Öyle olduktan sonra iyi, evlat hasreti yok en azından.
Hep öyle. Yok çok şükür.
Ha, gurbette çok olan kişi var şimdi. Gidip geliyorlar sürekli.
Ya var var da. Var bile. Ama
Biz zaten onlar için gidip geliyoruz bu köylere. Onlara gösteriyoruz. Git diyor bize, göremiyoruz diyor.
ya.
Uzun yıllardır buradayız diyor.
Bak gelseler ya. Gelseler ya niye gelmiyorlar?
İşte vakitleri mi yok artık?
Vakit ya biz küçücük pensiyon yaptılar sizi bu çocuk.
Evet.
Sen pensiyon oldun mu olmadın mı?
Yok yok. Daha nerede?
Kaç yaşındasın?
kırk. kırk yaşındayım.
Hocam ne o? Yapılar veya bu enginarlar şeyler hepsi.
Ama ben Bursa'da doğdum ya.
Doğru mu doğru?
Bursa'da doğdum. Bursa'da da erken emeklilik var ama bana vurmadı. Öyle diyeyim ha.
Öyle mi? Kısmet.
Çalışmak lazım zaten.
Çalışma
Babam bak yetmiş beş yaşında benim. Her gün sabah yedide işe gider.
kaç yaşında?
yetmiş beş yaşında. Pek göstermez o çalıştığı için.
Ya biz kaç yaşındayız?
Valla
Bize bak şimdi. Abi.
yetmiş beştir, aynı yaştır.
doksan.
doksan mı?
seksen beş, seksen, seksen beş, seksen altı be.
Maşallah ya. Maşallah.
Yaşarımız var.
Ama rahat buralar değil mi?
Çok iyi.
Çok güzel, keyifli.
Ya.
Hayvanlar da otluyor. Bayağı da bir hayvan var etrafta. Baktık danalar gidiyor geliyor.
Bak çalışmalar, bizim evli evimiz vardı. Gençliğimizde tütün ektik. Çocukları büyüttük, askere verdik, okuttuk. Ev verdik, ta iki ihtiyar kaldık.
Geçmişte daha keyifliydi değil mi buralar?
Ya, tabii.
İnsanlar daha cıvıl cıvıldı.
Çok kalabalık, cıvıl cıvıldır. Çok kalabalık.
Özlüyorsunuz o zamanları.
Unutulmuyor o çocuk. Çok iyi.
Vallahi annemler de öyle anlatıyor. Eskiden diyor çok güzeldi, keyifliydi diyor.
Öyle be ya, öyle çocuk.
Bulgaristan.
İhtiyarlar çoktu, şimdi ihtiyar da kalmadı.
Gençler de gitti.
Gençler de, koca mahallede en ihtiyar siyah.
Öyle mi? Abi nedir isim senin?
Veli.
Veli.
Ya.
Veli abi. İyi vallahi seni de gördük şansa işte. Bizim baba da geliyor. Tanışın ya, babam da sever böyle. Almalı'nın Balkanların kurdu diyorum ben ona. Hep gezer böyle. Duramaz yerinde. Kanı kaynıyor.
Bir de cami var bu ara.
Cami nerede kalıyor?
O, o kadar.
Yukarıda mı? Orayı da bir çekeriz belki, bakalım.
Çekersin giderken yol üstünde.
Babam da gelsin bir selam versin ya. Seviyor işte, o köyleri çekiyoruz.
Ee,
İnsanlara gösteriyoruz sürekli olarak.
iyi işte ya sağ ol. Çok iyi yapırsın. Çok iyi yapırsın çocuk.
Gel bakalım be baba.
Selamünaleyküm.
Merhabalar amca.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi şükür. Sen ne yapırsın?
İyi şükür ben, şükür bakalım be abi. Nasılsın, iyi misin?
Veli abi.
Allah iyilik versin. Merhaba dayı. Nasılsınız? Geçmiş olsun. Sen misin? Yaşlı ki. He?
Biz yaşlıyız bu çocuk.
He, ben de yaşlıyım.
Sen yaşlı göstermiyorsun.
Ben de yaşlıyım. Ben de yetmiş dört yaşına geçtim.
yetmiş beş.
Yoksa nerede seksen sekiz nerede?
Maşallah. Yaşamanıza bakın burada.
Tavuk da tek tavuk gaydi inek gibi inek geziyoruz.
He, rahatsınız maşallah, iyisiniz burada.
Bereket versin. De oraya çıkmarız, oraya çıkmarız.
Güzel. Ne güzel.
Çocuklar gelip gidiyor, hava temiz.
Hava temiz burada. Yaşam güzel.
Ee, güzel.
Nasılsınız abi?
İyi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba abi, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi.
İyi Allah'a şükür, sizleri sormalı.
Şükür Allah'a. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Hoca Mehmet Hoca.
Geldik böyle bir gezelim dedik, öbür tarafa geçtik. Bir arkadaşım vasıtasıyla Hüseyin Aga var bizim bir tane Bursa'da.
Hüseyin Alfatlı. Belki tanırsın abi.
Nerede o?
Nere?
Nanovisa'nın yukarısında bir tane köy var.
Alfa. Alfa.
Alfatlı köyü.
Ha, al bak.
Nanovisa'nın yukarısında. Benim kanal var bir tane YouTube, göçmenler izliyor.
Aa, aa,
Ee,
Gurbetçiler daha çok. Belçika, Hollanda. Git diyor köyü çek diyorlar.
ya.
Biz de köyleri çekiyoruz böyle.
İyi.
Muhabbeti, doğal yaşamı gösteriyoruz.
İyi mi bu çocuk?
iyi olmuş be.
Öyle vallahi çok iyi. İnsanlar da seviniyor yani.
Mı? Başka yerde mi oluyor?
Ben Bursa'dayım.
Bursa'da. Ne taraftasın Bursa'da?
Her şey Kazım Karabekir'de.
Ha, Kazım Karabekir'de aşağıda.
E, siz nerede?
Göçmen Mahallesi'nde.
Eski değil misin?
Eski yetmiş bir Haziran dokuzda gittim.
Aa, iyiymiş burada.
Abi yetmiş bir Haziran dokuz.
İyi.
yirmi bir yaşımda gittim buradan.
Ee,
Aa,
Askerliği bitirdim, buradan gittim.
burada nerede?
doğru mu yaptın aslında?
Orada bir dereye bağlı Almalı köyü. Yağbalı Yağbalı Mesleği.
Yürüdere.
Buralıyım.
Köy, köyde orada sattık. O zaman bizim gittiğimiz zamanlarda mecburiyet vardı. Evini, tarlanı, bahçeni, otunu, şeyini satmazsan salmıyorlar. Öyle bir kanun vardı. Onlara hatta babam abimin üzerine verdi. Giderken abim burada kaldı. O zaman istekle gittik biz Demirel'in zamanında. İstekle gittik. Ee, babam abimin üstüne evi veremeseydi biz gidemiyorduk. Salmıyorlar çünkü.
Yapma be.
Öyle bir kanun vardı.
Cumhuriyet var diye hocam.
Abi öyle bir kanun vardı. Öbür türlü salmıyorlardı. Evini barkını bırakacaksın, imza atacaksın, bir daha geri dönmemek için.
Vallahi biz de sataydık işte biz de gelemeyecek, gelemeyecektik bunlar ama <laughs> gelikte geleceğiz en çok demek ki bir pasaport işlemeye gelsen geleceğiz. Başka türlü gelemezsin ki.
Yani gelemezsin tabii.
Evi yerin olmadıktan sonra
Ben bayağı bir para harcadım çifte vatandaşlığa. Çünkü biz serbest göçmen gitmediğimiz için, o zamanlar şeyler olduğumuz için bize çok zor verdi.
Kime beraber?
ya.
Kime beraber çıkarıyor?
Öyle oldu.
Ya oluyor arkadaş.
E ne yapacaksın? Ee, orada ne iş yapıyorsun?
Vallahi biz emekliyiz.
Emeklisin de Bursa'dan nereden emekli?
Bize ötten öte şirkette bulandır olduk. Bu işte özel şirketlerde.
Abi. Kazım Karabekir'den ha.
Ötten emekliyiz, buradan da emekli olduk. Fark etmez. Allah razı olsun. Devlet Allah devam vermesin. <laughs> İki
İnşallah.
Tabii tabii tabii.
tarafı da.
Emekli olmak iyi bir şey ya.
Ben bir dolaşayım, merkezi de bir göstereyim insanlara.
Ben dolaş, ben sana geleceğim. Hadi bakalım.
Çok memnun olduk. Çok güzel muhabbet oldu.
Cami götüremedi.
Sokağa gir bak.
Caminin
Sol
Sokağa yaşarım.
götüremedi.
tarafa doğru mu abi? Çok memnun oldum.
Sağa sağa sola demek
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ ol, sağ ol çocuğum.
ki bunlara girişler şurası.
Hı hı.
Bursa'ya gelirsen kahvemi içersin, yemeğimi yersin.
Gireyim bakalım.
Ya, ya gör ki
Hepiniz gelin.
Sağ ol.
Bekliyoruz.
Hayret torunu verdik.
Teşekkür ederim, sağ olun.
O torun orada yaşıyor.
Hepinizi bekleriz.
Sağ ol.
Tamam abi.
Hadi bakalım, hoşça kalın. Gel bakalım sen götür bize. İsim neydi senin?
Ha, bir şey.
Hüseyin.
Ha,
Gidelim Hüseyin. Gezdir bana biraz köyü ya.
ha.
Etrafı göster bakalım.
Ha, bu, bu bizim bu kardeş bizim.
Evet.
Ya de.
Burası okul mu?
Gel, gel. Gel. Gel.
Evet, Hüseyin'le beraber geziyoruz. Buradan renkli renkli demirler çıktı karşımıza. Karşıya doğru gidiyoruz. Merhabalar.
Olsun olsun.
Hoş bulduk. Merhabalar teyze, amca nasılsınız?
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaparsın?
Vallahi iyi Allah'a şükür ya, sizleri sormalı. Köyü çekiyorum.
He?
Köyü çekiyorum. Gurbetten istiyorlar köyümüzü çek diye.
Öyle mi?
Köyleri gösteriyorum. Belçika'ya giden gurbetçiler, Hollanda'ya giden gurbetçiler.
Ya güzel Bursa'da yaşıyor.
Neredesin çocuğum?
Ben Bursa'danım ama anne baba buralı. Almalı köyü bilirsiniz.
Ha, Almaköy duydum.
Siz burada mı yaşıyorsunuz sürekli olarak?
Biz burada yaşıyoruz. Benim kızım var Bursa'da.
Ha, çok var zaten.
E, Fatma, Fatma Köroğlu göz doktoru.
İzmir, Bursa.
Tanıyor musun Kemal Köroğlu kocası?
Vallahi tanıyan çok çıkar. Takipçilerden çıkar. Buradan selam söyleyelim ona.
Ya.
Mutlaka kendi de izler. Bizim takipçimiz çok, ulaştırdılar yani onu.
Ya ben biri damatım, biri kızım, Fatma kızım, Kemal damatım.
İsim neydi teyze senin?
Benim Emine.
Emine teyze.
Ya.
Emine teyze selamları yolladı kızına. Amca senin neydi isim?
Ha?
İsim neydi senin?
Onun da var. Onun da var kızı.
Ben de var kızım orada.
Ha, nerede? İsim ne?
Şeyde başında.
Bursa'da değil mi? Bağlarbaşı'nda çok zaten var bizim göçmen.
Ya.
Hamitler, Bağlarbaşı, Kestel, Görükle.
E sen şimdi köyüm çekiyorsun bile.
Bağla başı ama o büyük de aşağıda çukurda onlar. Toplu blokka var ya yanında.
He, çok yakın. Ben köyleri çekiyorum. İleride bir tane köy var. Alfatlı köyü.
Ya.
Hüseyin abim var benim. Takip ediyor o kanalı.
He?
Hüseyin Alfatlı diye ismi. Dedi git benim köyü çek. Gittik oraya çekime özel. Evini gösterdik. Kız kardeşine rastladık. Muhabbet ettik sağ olsunlar. Oradan aşağı dönerken dedim bu köy çok güzel babama. Dur bakalım dedim. Bu köyü de çekelim, mutlaka takip ederler. O yüzden geldik durduk burada. Köyü de gösteriyoruz. Orada Veli amca var bir tane. Köyün en yaşlısıymış galiba.
Ya ya ya.
Onunla da muhabbet ettik. Öyle gösteriyoruz köyü.
Ha.
YouTube'da Kırcaali yaz, biz çıkıyor zaten. Üçüncü video benim. Böyle bir videom var. YouTube'da yazdım mı çıkıyor. Sarı amblemi var.
Kaçta sık o.
Ha?
Kabe bizim de var.
Sen nerede yaşıyorsun? Bursa'da.
İnternet var.
Bursa'da yaşıyoruz. İnternette çıkıyor, YouTube'da.
Var bizim var da internet.
Ha, çektiler mi oraya?
Ha var var bizde var.
Bakarız şimdi.
Var internet var.
Bakarız. Çıktı mı?
Kam gel kam kam.
Kırcaali. Türkçe yazınca çıkıyor. <laughs> Köyü tanıtalım ya. Köyler tanıtılmadı.
Orası Türkçesi Yeni Cuma.
Yeni Cuma. Evet.
E, Bulgarcası Ravi.
Raven.
Ya.
Tatul'a gelmiştik biz annemle babamla. Abimle beraber gelmiştik. Oraları çektik. Ama burayı daha yeni nasip oluyor.
Bak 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 konusu. De bak de bak. Bak.
Çıktı mı?
Pazarı çekmişsin.
Pazar yanı çektik, çok izlendi orası.
Ya kıracağız.
Ee, evet, kırk altı bin izlendi mesela o.
Ben bunu gördüm yakında, evet.
Videolarımız böyle. Görmüşsünüzdür çünkü Alfat'a gittim, orada bayağı tanıyan çıktı.
Pazarda gördüm ya. Ya bak pazarı çekmiş, gördün mü?
Biz zaten Kırcaali'de dolaşırken izleyenler hep durduruyorlar sağ olsunlar.
İnekler de pislerin içine düştü.
Olsun ya teyze. Ne yapacağız? Köye giren katlanacak <laughs> pisliğe artık. Ne yapacaksın?
İyi yani. Bu ben de boğur ama.
Hayır.
Hadi bakalım.
Hayır göstermesin.
Gezdir bize. Çok teşekkür
Nereye götürüyor?
Ta ta göstermesin.
ediyorum.
Şöyle, şöyle, şöyle bir
Sağlıcakla kalın. Keyfiniz iyi olsun.
Güle güle güle.
koca kaya vardı Alman köyü.
Ha bu kocam kapı göstermesin.
Yukarıda.
Gel gel.
Köprüde garaj kızanı var ben.
Evet.
Bayriye.
Bari senin isim neydi abi? Unuttum pardon tekrardan.
Mustafa, Mustafa.
Mustafa abi değil mi? Tamam. Selamların gitti Mustafa abi. Hadi bakalım. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden öpüyorum.
Çocuğum sağ ol, var ol. Hayırlısından gez köyleri.
İnşallah bakalım. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum. Hadi hoşça kalın.
Ama gel göstermesin. Gel.
Çok uzak değil değil mi Hüseyin orası?
Buradan ki korkma sen seni. Korkmam. Ba babamdan niye korkuyorsun?
Yok yok ondan değil. <laughs> Babam beklemeyi sevmiyor ondan.
Beklesin.
Gidelim bakalım. Nasıl hayat burada? Güzel mi? Seviyor musun köyü?
İyi buna internet var bizim. Hiç var internet.
İnternet var mı? Çekiyor mu burada?
Ya sekme.
E ne iş yapıyorsun burada?
Şey yapma ben.
E, rahatsın o zaman.
Senin ev nerede Hüseyin?
Ha?
Senin ev nerede?
Ha, ödeme.
Başka köy mü?
Ay, böyle söylemem devam.
Merhabalar. Nasılsınız abi? İyi Allah'a şükür. Köyü gezmeye geldik öyle. Hüseyin gezdiriyor bizi sağ olsun. Öyle geziyoruz bakalım. Bursa'dan. Burada Alfatlı köyü var bir tane. Hüseyin Alfatlı abim var benim. Onun evini çektik. Dönerken de burası hoşuma gitti. Bizim kanal var. Gösteriyoruz öyle köyleri, gurbetçilere. Çekiyoruz abi. Konsept o şekilde. Kısmetse bakalım burayı da çekeceğiz.
Boralı öyle mi? Ben bilmiyorum.
Alfatlı yukarıdan. Nano Vista'nın yukarısında abi. Aha. Kayalar varmış. Götürüyor Hüseyin bizi.
Ben göreceğim.
Harmankaya'ya götürüyor.
De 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 de.
Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ben ben bu.
Bu mu?
Ya.
E, güzel yerde yaşıyorsun Hüseyin.
Hmm.
Vallahi. Merhabalar abi. Nasılsınız? İyi Allah'a şükür. Geziyoruz köyü.
Ya.
Evet Hüseyin, her yer güzel. Bağ bahçe. Vallahi.
Ne ne mesela? Sen bu sene yaşıyorsun sen.
Bursa'da yaşıyorum. Ama burada da ev var bizim bir tane.
Ha?
Gidiyoruz geliyoruz eve.
Ne ne mesela?
Şöyle giderken çekelim. Sen de bayağı bir gözüktün. YouTube kanalımı gördün. Takip edersin orada beni.
Ya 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 ya.
Yazarsın bu yoruma. Bekliyorum bak.
Ya.
Tamam mı? Şöyle ikimizi de alayım.
Ya ben, ben bir şey demem mesela.
Raven köyünden diyeceğim ki Yeni Cuma'dan artık bir arkadaşım var.
Bak ben mesela. Hı.
Hüseyin diyeceğim yani. Evet, evler güzel. Çok iç açıcı. Şarjım biraz azaldı ama inşallah yeter.
Ya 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 korkma korkma korkma.
Harmankaya'ya.
Korkma sen.
Baksana azaldı şarj.
Ha?
Şarj azaldı. Bitmez inşallah.
Bitmez korkma sen sen. Korkma.
Şuradan da güzel bir yol gidiyor.
Bu başı.
Köy içinde. Güzel. Ha sen burayı... Evet, diğer kameramızın şarjı bitti. Ama Hüseyin'le durmak yok. Şimdi Harmankaya'ya geldik. Size göstereceğiz. Hadi bakalım, let's go. İnekler burada rahat. Hemen yanında bir tane ev var ama aşağı doğru manzarası çok güzel. Şarjı bitti. Bende uçan kamera var bir tane. Keşke onun şarjı bitmeseydi. Eski Ladalardan. Vay be. Epeydir görmedik. Bizde de vardı bu Ladalardan. Babam ilk arabası buydu babamın. Çıkılıyor mu üstüne?
Ha?
Üstüne çıkabiliyoruz mu?
Sık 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 sık. Sık sen. Sık okey.
Bakalım deneyeceğiz.
Buranın ünlü yeri Harmankaya. Çok yüksek ama ya.
Yüzde çıkma sakın.
Hiç çıkmayalım ya.
Tamam.
Ama güzelmiş. Şöyle etrafından bir çekeyim bunu güzelce. Hüseyin'le bol bol karam olsun. Arkadaşım Hüseyin. Raven'le arkadaşım. Kırcaali'ye, Kırcaali'ye gelirsen yaz YouTube'dan bana.
Emin oldu. Ne demek?
Ee, gelirsen yaz. Bak burada
Avuk kim var? Sen tavuk var sen.
Alfat'ta bir tane tanıdık var.
Ha, da ha.
Oraya geldik. Hüseyin abi var bir tane.
Ha.
Bak burada da güzelmiş ya. Buralara bari çıkalım gel.
Çık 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 çık.
Yukarı doğru da. Allah ne güzelmiş ya burası. Tam drone'luk şansa bak ya.
Çık çık çık.
Vallahi billahi.
Ha?
He?
Sadece onu sen ne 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 ne
Onur. Ben Bursa'da yaşıyorum.
otur da.
Evet.
Ha.
Wow. Manzaraya bak ya. Yılan mılan yoktur herhalde Hüseyin. Aşağı doğru. Oo. Hüseyin şuradan çekebilir misin beni?
Ha?
Kamerayı tutsan kayıtta. Şöyle tutsan beni çeker.
Dur, dur, ne düşünme.
Aha. Şuradan tutabilir misin?
Dur.
Biraz daha çevir. Vallahi çok güzel burası ya. Ben görmeseydim üzülürdüm.
Maya o da yakında.
Ne olacak?
Maya maya. Dede.
Maya dediğin şey mi?
Maya da.
E, Mevlüt mi?
Hayır mevki mevki. Se maya o da.
Panayır.
Ama da oldu. O kadar oldu.
Yukarıda mı?
O kadar oldu. Onu oldu.
Geliriz ya, mayalar iyi oluyor.
Baba da pahat bu.
Köyün güzelmiş yalnız. Raven köyü. Yeni Cuma. Cuma, Yeni Cuma değil mi? Yeni Cuma köyü zaten istek almıştı burası. Raven köyünü çekmiş olduk. Güzel oldu. Raven köyünden kim varsa aşağı yorumlarını yazsın. Bekliyoruz yorumları.
Bir de cami var. O kadar.
Ama ona vakit kalmaz be Hüseyin. Onu başka zaman geleceğiz ya.
Oo.
Bir tane camide kalsın bakalım.
Yemekler.
Çekeriz. Odunlar hazır. Kışa hazırlık yapılmış ha. İnsanlar hazırlanmış.
Evet. Hüseyin'le burada videoyu bitiriyorum. Hüseyin, son olarak ne demek istersin?
Ya ha.
Bir şey demek ister misin?
Ha.
Herkese selam yollayalım o zaman.
Ya.
Evet, Hüseyin'le videomuzu sonlandırıyoruz. Güzel yerlere götürdü beni sağ olsun. Belki maya olur. Yani panayır herhalde. Tekrardan geliriz buraya. Görürüz kendisini. Evet arkadaşlar. Güler kardeşimizi gördük. Şimdi Güler kardeşimizin anne babası yok herhalde.
Ya.
Vefat etmiş değil mi?
Ya, ay, babaları sağ.
Babası sağ, annesi yok.
Anaları yok. Bir babası var, o bakıyor onlara yalnız.
Evet, babası bakıyor, annesi yok. Biraz zor durumdalar.
Bir öteki kardeşi de Asiye, o da kız.
Ha.
Bir tane de kız kardeşi var, Asiye diye.
Ya tebiri o da bu.
O da tekerlekli sandalyede. Türkiye'liler almış tekerlekli sandalyeyi.
Ya bunu Türkiye'den yollamışlar.
Türkiye'den yollamışlar, yardım etmişler.
Ya.
Hani Güler kardeşimize böyle destek yapmak isteyen varsa ulaşabilirler. Raven köyünde kendisi zaten.
Ya.
Hemen burada çektik. Tatul diye bir tane market mi teyze bu?
Ya. Bir zamanla Horumak'ta ama şimdi gari kapandı.
Hı hı.
Ya bu
Şu an aktif değil ama hemen çaprazında zaten kendisi.
ya bu anaokulu.
Anaokuldu bu karşısı. Ha, o da kapalı. Yardımcı olmak isteyen varsa Türkiye'den yardımda bulunabilirler. Kendisine ulaşabilirler.
Neyse yardıma hayra kazanıyor çocuk.
Tabii hayır için ulaşsınlar.
Hayır.
Elimizden geleni yapalım.
Ya.
Birçok iş adamı var. Eğer izliyorlarsa videoyu kendisine ulaşsınlar. Böyle bir faydam olsun benim de.
Ya, ne
Ya canım bir
Ha, çok güzel.
çok hayvan.
Biz de elimizden geleni yapmaya çalışırız bu
Çekile çekile.
ya sağ ol
şekilde.
Ya.
çocuğum, sağ ol.
Hadi bakalım, siz de sağ olun. Sağlıcakla kalın.
Hadi sağ ol.
Hadi bakalım, hoşça kalın. Hı hı.
Bu bu bak bu.
Anladım. İyi oldu gene.
Ne mesela? Bir kişi çekemezsin.
Hı hı. Tabii tabii. İyi olmuş Hüseyin. Güzel. Şimdi ben izin almadan genelde böyle şeyleri çekmediğim için ama faydamız olsun. Mantıklı olan o. Bizim baba biraz sabırsız o yüzden. Anca. Kayalar var baba, çok güzel. Arman Kaya. Böyle tepede. Manzarası güzel. Oraya götürdü beni Hüseyin. Oraları gösterdi.
Ya götüme. Ya.
Gezdirdi. <laughs> Sağ olsun.
Kayaya çıktı demek ki.
Çıktık şurada hemen köşede abi.
Sana sana oldu. Bir de tepe çekti.
Ha. Kimin telefonu?
Ya.
Çektik.
Ben ben yapacağım.
Ne yapacağım?
Hiç.
Şey kanalı istiyor da telefonda da YouTube yok. Şey vardı ya az önceki arkadaş, o yazdı, ondan da alabilirsin.
Dada.
Ha, onu alabilirsin.
Anlamıyor be.
Ha.
Tabii o yazdı, buldum. Hadi bakalım. Yolcu yolunda gerek.
Her şey için teşekkür ederim.
Biz gidelim artık.
Ya ya oldu.
Çok memnun olduk.
Evet, hadi bakalım.
Muhabbete doyum olmaz. Sabaha kadar konuşuruz.
İyi sohbet oldu.
Çok memnun oldum abi.
Allah razı olsun. Allah uzun ömürler versin hepinize.
Hadi sağ ol. Amin amin amin.
İnşallah gene geliriz, gene görüşürüz.
Çok teşekkür ediyorum.
Seni bekliyorum yalnız
Sağ olun çocuğum, sağ
Hadi bakalım.
çarşıda.
olun. Hadi kalk.
Seni bekliyorum.
Allah uzun ömür versin canım.
Beyaz Davut'ta Ali Paşa'nın yeri elektrikçi dedim
İnşallah, inşallah bakalım.
Hayırlı kısmet nasip etsin.
herkes tanır. Kazım Karabekir'de o çift, çiftçilere
Mutlu yaşam inşallah.
Mutlu yaşa.
sor,
Hep mutlu
Ya.
Rafet'e sor.
mesut yaşayın burada.
Hepsi tanır beni.
Sağ ol.
Bu yolun üstünde misin?
Çok memnun oluyoruz böyle tanışınca, görünce, insanlarla muhabbet edince.
Ben yolun üstündeyim. Bim var, okulun dibindeyim, cami dükkanlarında. Gel.
Ha tamam.
Kahvemi içersin, yemeğe gideriz sorun.
Tamam abi çok sağ ol.
Hadi kolay gelsin bakalım.
Hadi, hadi gel, sağ ol.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi haydi yolculuk sen.
Hadi, hadi.
Hüseyin.
Hadi.
Sen mi geçeceksin?
Hoşça kal Hüseyin. Hadi sağ olun bakalım.
Hadi geç bakalım. Al arabayı.